Xwedê îsal îş sıkıntı ji ber fazla ma ji ber giranbînê û ji ber pahalî tiştê hem îş kêmasî heye û hem jî zehf malzeme giran e. Xwedê îsal kêm diçe. Normalde salê her înşaatê çêtiyana ama îsal hê pencere çêtiye va çênake illa hê kêmasî kê têxine ji ber giranbîna wî. Zaman ke li bo wî 60 milyon bî, 50 milyon bî, îro li bo wî 700 800 milyon e. Ji ber giranbîna wî milet zehf xwe nate. Mêş her bî jî ji ber giranbînê nake. Herkê ku erzan bî çi maqamî jê bikirîne. Maliyet jî me xilas neke, çi me xilas neke çünkü çiqa erzan bî çi tê xweş diçe.
Tabii almama haklıdırlar çünkü alım gücü yok. Malzeme diyelim geçen seneye göre bu seneye yüzde belki 20 kat yükselmiş. Kilo geçen sene 13-14'te alıyorduk. Bu sene kilosu olmuş 120. Sinek şey alüminyonun kilosu. Abi kurtarması zaten kurtarmıyor bir, ikincisi keşke iş olsa ama başa baş da biz çalışsa iş olmazsa geçimimizi sağlayabilse o bizim için önemli. 12. aydan bu yana normal günlük işçimin yemeğinin harçlığı bile çıkartamıyoruz. Ha sabahtan beri gelmişim, inan ki sabahtan beri benim elemanım bir yarım saat önce gitmiş iki tane sinekliğin ölçüsünü almış. O da adam yapar mı yapmaz mı o da belli değil. Geçimimizi diyelim 2 sene önce, 3 sene önce diyelim azıcık kazanacağımızı onu harcıyoruz, onu yiyoruz.